Show TV'nin sizler için hazırladığı Top 10'da kazanacağınız değerli armağanlar şunlar.
Bir Imperial Prima 51 ekran renkli televizyon. Bir Imperial MIDI müzik seti. 3 Imperial kaset çalar.
Haftanın aday şarkıları ve Alo Show numaraları şöyle sıralanıyor. Yonca Evcimik ve şarkısı Laf Olsun Torba Dolsun 900 910 132. Kibariye'nin seslendirdiği Dönmelisin 900 910 131. Nilüfer ve Şov Yapma 900 910 130. Selda Bağcan'ın şarkısı Beni Unutma 900 910 129. Sertab Erener ve şarkısı Ateşle Barut 900 910 128. Barış Manço ve şarkısı Ayı 900 910 127. Hakan Peker ve şarkısı Hey George 900 910 126. Rüya Ersavcı ve şarkısı Baba 900 910 125. Emrah'ın şarkısı İki Gözüm İki Çeşme 900 910 124. Ferdi Tayfur'un seslendirdiği Emmoğlu 900 9.